Minecraft'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ımıza devam ediyoruz. Ee, yenilik olarak yatak yaptım. Demir buldum. Ee, tarla yapacaktım. Ya yanlışlıkla dokundum. Tik tik. Tamam. Bu da tik tik. Olmadı. Tik tik tik. Tamam. Arkadaşlar yatak yaptım. Evimin önünde iki tane koyun buldum. Zombi var dışarıda. Ama demir buldum. Demirle e, kesinlikle game mode kullanmadım. Demirle e, kazmayla e, şey kova yaptım. Üç tane arttı. Yani dokuz tane demir bulmuştum. Sonra işte biraz kömür buldum. Onu da hemen göstereyim. Şuradaki maden. Gördüğünüz gibi meşale yanan. O madende buldum demirleri. Bir de kömürleri. Bu madenden beklentim yok. Madenden hiçbir şey çıkmadı. Siz anladınız onu. İşte sonra bu madenden de biraz aşağı indim. Meşale falan yaptım. Nereden geliyor bu kadar yakın? Öldü. Oradan. Bana mı vuracaklar ya? Korkuyorum. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Sevgilimi akıl etti. Tarlamı şuraya yapacağım. Şunu da keseyim de gitmesin canım. Yürü git be, yürü git. Allah Allah. Burada iş yapıyordum. Arkadaşlar ben video çektiğimi unutmuşum. O yüzden sesim çıkmıyordu. Ha, tamam. Zaten ben oyun oynarken konuşmak hiç bana göre değil. Kazalım. Şunu da kazayım.
Sonsuz su kaynağı yapacağım oraya. Evimize evimize diyorum, elimize kovamıza alalım. Acaba ölür müyüm atlasam? Ölmem. Tamam. Çık. Oraya çıkmak zor. Evime bile... Aa, ne yaptım ben ya? Yine bir şey yaptım. O küreye dokunarak o sarı şey yaptığında şey yapamıyorsun. Onu kürekle bile olsa hızlı kıramıyorsun. Ee, bizim üç dakikamız olmuş.
Toplamamışsın.
Arkadaşlar annem geldi. Sonra gitti. Yeniden oraya çıkalım. Ha, çıkalım, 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 çıkalım. Ha. Şuraya da koyalım. Yanlış koyduk. Al oradan. Buraya. Hı. Çıkıl. Çıkıl. Tamam. Nerede bu? Ha, şurada. Şuralara o şeyden yapacağım. Yapalım. Şurayı kazacağım. Oraya su dökeceğim. Tamam, bitmiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Denedim kaç kere bitmedi. Şimdi dön bakalım. Öyle ol. Şurayı da yapalım. Şurayı da suyla kaplayalım.
Sonra topla şu toprakları. Al şuradan suyu. Koy buraya. Al şuradan suyu. Koy şuraya. Al şuradan suyu. O ne be? Bir şey gördüğümü sandım. Koy şuraya. Tamam. Oldu bitti tarlamız. Sonra seed'im. Seeds. Şıt şıt. Onu ekelim işte. Sonra bir tane daha bir şey vardı. Onu da ekelim. Buradan chest'e yetiyor. Bunu da ekelim. Ay. Kaç dakikamız olmuş? altı dakikamız olmuş. on dakika olsun, videoyu bitireceğim. Hmm. Oraya seedlerimizi buraya ekilmiyor. Sadece toprağa mı ekiliyor herhalde? Hmm. O zaman evimin önüne dikeceğim. Şuralara. bir, iki, üç. Bir de olmuyor. Sadece normal toprağa mı ekiyor? Su gören. Yoksa kuma mı? Herhalde kum ekiyor sadece. Yo, toprağa da ekiyormuş. Su gören. Ama o şeyden olmayan yerlere ekiyormuş. Bunu anladım. O böyle kazmayla vurunca o olmayan yerlerde büyüyormuş. Tamam. Şimdi ne yapalım? Tim, kemik tozum olsaydı büyütecektim de. Kemik tozum yok. Heh. Şuradan seed toplayalım biraz. Heh, çıktı iki tane. Heh, tamam, bunu da kes, bunu da. Bunu da. Ay, örümcek. Ödümü kopardım. Yürü git buradan. İstemiyorum seni. Ya neden çıkmıyor artık ya? Bahtsız. Kara gün. Hadi iki tane mi? İki tane mi? Nereme yetecek? Nereme? Ana çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor da. Şunlarla mı keseceğiz? O seedin direkt çıkma yolu acaba? O makasla kessek sadece şey çıkıyordu.
Neydi onun ismi? Unuttum. Buraya seed mi düştü, düşmemiş. Arkadaşlar, dokuz dakika olmuş. Video burada bitsin. Zaten on dakikada bitirecektim. Ama şunları ekelim de bitsin. Hatta iki tane. Bir. İki. Tamam. Video burada biter. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı falan filan. İşte yorum atmayı unutmayın.